Artık devir değişmiştir. Köprünün altından çok sular akmıştır. Çok şükür dünyaya ümit ve huzur vaat eden bir Türk kuşağı doğmuştur. Devir artık Türk devridir. Dünyanın kalbi Türk kuşağında atmaktadır. Geleceğin yükselen gücü Türk kuşağıdır. Allah'a çok şükür önümüzdeki yüzyıl ikinci Türk yüzyılı olacak. Türk kültür ve medeniyeti eski görkemli günlerine tekrar vasıl olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi dünyanın umudu Türk devridir. Yerden havaya toz kalkar, havadan yere rahmet iner, her kap kendine sızar, Türklük kıyamete kadar yaşar. Büyük bir Türk milliyetçisi olan Vani Mehmet Efendi 17. yüzyılda demişti ki, Türkler Kur'an'da sözü edilen Zulkarneyn Oğuzhan olduğunu söylerler ki bu konuda kuşkuya neden olacak hiçbir şaibeli nokta yoktur. Kehf suresinin 86. ayetinin tefsirinde Cenab-ı Allah'ın Zulkarneyn'i yeryüzünde güç, kuvvet, ilim, irfan ve her türlü maddi ve manevi imkana sahip bir lider kıldığı anlatılmaktadır. Yüce kitabımızdaki ilahi hüküm aynısıyla şudur. Nihayet güneşin battığı yere varınca güneşi kopkoyu bir suda batıyormuş gibi gördü. Oradan bir topluluğa rastladı. Ey Zülkarneyn, onları ister cezalandır, ister onlara karşı iyi davran dedik.
Duyduğunuz gibi Sayın Devlet Bahçeli'nin vurguladığı Kehf suresinin aynısının Orhun abidelerinin güney cephesinde yazılmış olması aslında sizlere uzun zamandır anlatmak istediğim ibretlik bir olaydı. Ama bunu ilk önce Sayın Bahçeli'nin ağzından dinleyin istedim. Tarih aynen de bu şekilde. Kur'an-ı Kerim tebliğ edilmeden binlerce sene önce atalarımız tarafından o cümlelerin yazılmış olması Zülkarneyn'in Oğuz Kağan olduğuna dair hiçbir şüpheye yer bırakmamıştır. Çünkü Kehf suresi ile birebir aynıdır. İşte Sayın Bahçeli de bunu anlatarak Türklerin aslında binlerce sene önce Zülkarneyn vasıtasıyla, yani atamız Oğuz Kağan ile beraber resmen Yüce Allah tarafından vazifelendirilip bu şeytani yapıyla uğraştığını görebiliyoruz. Bugün de şartlar aynıdır. Görev biz Türklere düşmüştür. Aynı zamanda bizimle beraber yol yürüyecek olan kardeşlerimize. Çünkü her Müslüman aynı zamanda diğer Müslümanın kardeşidir. Onun için ayrım yapmadan Türk ve Müslüman kardeşlerimiz dersek daha güzel olur diye düşünüyorum. İşte bu yapıyla hep birlikte uğraşma vaktinin geldiğini ve çıkabilecek bir savaşta o malum yapıya, o malum devlete ve onun yandaşlarıyla savaşacak olan yine Türklerin olacağını Sayın Bahçeli açık açık ilan etmiştir. Türk devleti bugünlere hazırdır. 10. toplantıda da bunun mesajları verilmiştir.
Özellikle Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'in açılış konuşmasında atamız Bilge Kağan'ın sözleriyle başlaması, özüre dön, tekrar yükseleceksin sözlerini okuması gerçekten ibretliktir. Ve dünyaya şunun mesajıdır. Biz Türkler olarak artık özümüze dönüyoruz ve Allah'ın buyruklarını hepinize kabul ettireceğiz. Aynı zamanında yaptığımız gibi demektir.
Türk devrinin mimarları Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Özbekistan Cumhurbaşkanı'na, Kazakistan Cumhurbaşkanı'na, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'na, Kırgızistan Cumhurbaşkanı'na, gözlemci ülkeler olan Türkmenistan Cumhurbaşkanı ile Macaristan Başbakanı'na en derin şükran hislerimle teşekkür ediyorum.